Aşağıdaki şekilde bir golf sahasında golf topunun isabet eden deliklerine karşılık alınan puanlar gösterilmiştir. on atış yapmış ve her birine en az birer kez isabet etmiş. Bu on altı çarpı üçten dört kök üç. Bu dört çarpı üçten iki kök üç. Bu da dokuz çarpı üçten üç kök üç. Arkadaşlar üç atışı yaptığında her birine birer kez e, isabet edecek. dört, iki daha altı. Bir kere dokuz kök üç puan alıyoruz. O halde geriye kaç atış kalıyor? yedi atış kalıyor. Bu yedi atıştan kaç puan almış? otuz beş kök üç ise yirmi altı kök üç puan almış. Bize diyor ki sarıya en fazla kaç kez isabet ettirmiştir? Arkadaşlar yedi atışla e, bize sarıya diyor en fazla kaç kez e, isabet ettirmiştir diyor. Şimdi e, şöyle düşünelim burada arkadaşlar. Toplam puanımız kaç bizim? otuz beş kök üç. Atmamız gereken atış sayısı kaç? yedi arkadaşlar. Şöyle hesap edelim. Diyelim ki bir tane attık arkadaşlar. yirmi altı ya da şöyle tersten de düşünebiliriz. yirmi altı kök üçteyiz arkadaşlar. altı tane daha altı atışımız daha sarı deliğe gelsin. Ne olur? altı ile dört kök üçü çarptığımızda yirmi dört kök üç olur. Bir atışta nereye gelir o zaman? Bir atışta ekstradan kırmızıya geldiğinde bunu tamamlamış oluyor muyuz? Evet. altı atış dedik. Bir atışında diğerine bıraktık. Oluyor. O halde arkadaşlar altı kez ne olacaktır? Sarı deliğe girecek. Başta da hesaplarken bir atış her biri için hesaplamıştık. Bir atışımız da orada var. Toplam kaç tane atış oldu? yedi atış olmuş oldu. Doğru yanıtımız B seçeneği.